Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crafrise oynuyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İyi değilseniz bile iyi olacaksınız videomdan sonra. Oğlum ben iki kere mi sağ yazdım? Yo, bir kere yazdım. Sağ. Ben sokacağım adamı. Az. Hadi ama ya, gelen yok mu hiç ya? Vallahi arkadaşlar başlamazsa başka bir şey açarım hemen. Bekletmek istemiyorum sizi çünkü. Arkadaşlar burada Crafrise indirmek isteyenler indirsin. Çok güzel bir oyun. Ya Minecraft'ın modlu hali gibi. Mesela Minecraft'ta ne diyeyim? Hani Shader Pack indirirsiniz ya arkadaşlar. Minecraft daha güzel olur. Bu da öyle. Onun gibi bir şey yani. Oynuyorsunuz arkadaşlar. Farklı farklı modlar var. Bed Wars, bir üç. Onun gibi indirilmiş modlar gibi. Çok güzel ama. Yani in-, oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Bilgisayar olan arkadaşlar indirsin. Bilgisayar olmayanlara ee, bir şey yapamam. Umarım onların da bilgisayar olur. Şöyle gidiyoruz. Hoppa. Aha sonunda be dört kişi oldu ya. Parkur style. Düştük. Hadi ama bir çık gir yapayım arkadaşlar. Belki direkt dolu sunucu atabilir. Bu ne oğlum? Kırm-, bu ne oğlum? <laughs> Tipine tüküreyim. Bu ne? Ne?
오빤 강남스타일.
Ne yap? Ne yaşıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen? Aa, Manisa yüzü mü? Acaba bu Manisa'da mı? Belki Manisa. Bu ne? Aa, dur, oğlum, oğlum pelerin çok güzelmiş lan. Şu ne? Zoomladım siyah şurada. Kuş gibi duruyor. İnsan mı ne? Bilmiyorum. Ama pelerin güzelmiş. Hadi ama artık. Ya hiçbir gelen yok. Çıkacağım bakın. Vallahi cidden başka bir şeye gireceğim. Kırılıp kıstık yanlışlıkla. Hakikaten arkadaşlar çıkacağım vallahi. Geri gireceğim. Oo, bu ne, akşama kadar kimse gelmez buraya. Ne girelim biz? Son bir kez daha deneyeceğim. Baksanıza arkadaşlar, çünkü dokuz beş yüz doksan sekiz kişi oynuyor. Al ya. Olmuyor. Neyse birazdan deneriz onu. Biz şimdilik ne oynayacağız biliyor musunuz? Ne oynayalım, ne oynayalım. Baksanıza Egg Wars sıfır kişi oynuyor. Bedava sana bir daha hadi deniyorum. Aha. Bekler misiniz arkadaşlar otuz saniye? Bence bekleyelim ya. Tamam hadi otuz saniye bekliyoruz. Sağ.
otuz saniye bence de beklenir. on altı saniye kaldı zaten. Ya biri gelse direkt başlayacak da. Onu aa ne yapıyor oğlum? Ah yes. Sonunda başlıyor. Yazamadım ya. Yanımdaki. İsmi ne ya onun? Ömer Yoktar. Oha aslan mı? Akan ne diyor? Kurbağa. <laughs> Aslan dedim kurbağaya ya. Arkadaşlar kurbağaya aslan dedim. Ne ana biliyor musunuz? Hiç hayatınızda gördünüz mü kurbağaya aslan diyen biri? Yani gördüyseniz de yuh. Ben team olmayacağım abi. Abi vallahi team olmayayım. Çok kötü olur team olurlarsa. Yandık. Baltamızı çektik. Heh şimdi gel oğlum sen. Şimdi gel. Direkt kafalayacağım. Koyabilirsem bunu. En üstten gelmeye çalışıyor. Ben sen gelmeden gideceğim ki. Ha direkt oraya gidiyor, çok güzel. Düşüreceğim onu. Güm. Aha. Yat aşağı koçum. Çık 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 çık. Heh. Oğlum elinde elmas kılıç, ay elmas kılıç dedim. Elmas balta var. Nasıl öldürüyor? Ya harbi oğlum. Adam saniyeler içerisinde yok etti. Yani saniye ne? Bak bir dakika falan. Sürdü. Ya takım mı yapmışlar? Heh, tamam takım. Takım yap oğlum. Oo, süper. Süper süper. Alsam mı ki? Lan keşke almasaymışım. Kalan da balta getirdim. Ateş bombası alalım. Bence rushlayalım ya birazcık. Zaman azıcık. Mesela oradakine gideceğim. Gri mi o? Yaşamıyor ki gri. Niye gideyim? Boşver. Elma, şey gideyim elmasa elmasa. O da bir dokuz tane falan olmuştur ya, ona yakın. Şöyle hemen. Heh, on numara. Ya o olmuş ya. beş tane olmuş ya. Ne ya? Heh. Böyle hızlı hızlı sonunda açıldık. İlk başta P C kasıyordu, anladı, fark ettiniz ama sonra güzeldi ama. Oğlum burayı niye parkur gibi yaptınız ya? Ama buraya oğlum niye böyle bir şey yaptınız? Oo bayağı iyi şu anda. Aha. Aha gel oğlum. Abo gidiyordum. Sen git, gelme geri.
on altı tane. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Bir görsel. Ah! Oğlum biri vurdu sandım. Niye oradan düşünce canım gitti ya benim, yüksek mi o kadar? Arkadaşlar bir tane şey basacağım. Kesinlik. Sonra kanalın bir tane iki tanesi yok. Üç tane kalacak. Kalandan iki, iki tanesini kullanarak şey basacağım. Koruma. Bak, bir keskinlik, bir koruma. Üç hızlı. Oo arkadaşlar baksanıza elimdeki el zümrüte. Oha. Bu ne? Sekiz buçuk saldırı hasarı mı o? Oh oh. Oh. Oo, bunları yedim bunları. Çiğ çiğ yedik bu arada. Bir tane görünmezlik ver abicim. Tamam, kalanları bırakalım. Ama şey çok az birikmiş ya. Oo, çok az dedim, bu ne? Adam tam tersini işliyor. Çok az dedim, bir sürü birden ver. Hop, şöyle şöyle şöyle. Yo. Böyle böyle hemen takacağım. Heh. Hemen zümrütümü bırak, bıraktık mı? Evet bıraktık. Hemen arkadaşlar rushlıyoruz millete. Hızlı bakalım ne kadar hızlı bitir. Bundan sonra belki denesem mi acaba bilmiyorum. Ne kadar hızlı bitirebileceğiz. Bence aha turuncu. Yo turuncunun yatağı o turuncu değil o. Ben sarı. Gel gel. Elinde blok var gel. Gel oğlum. Alırım ki ben seni. P V P iyi değil seni. Ya bak gelemeyeyim diye kır. E ben gelemeyeceğim mi oğlum? Benim... Lan ne? Oo, gidiyorduk az daha. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Görmedim onu. Son anda refleksim olmasa. Ya ya ya. Yani geliyorum oğlum, bekle. Senin base'inde ah yiyeceğim. Lütfen beni görme. Aha base'inde de galiba. Oo. İndirdim oğlum seni. Aa, la. Manisa özüm mü? Hayır, Manisa. Aha. O da bana gidiyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. O da bana gidiyor. Koş, koş. Atladım. Çok güzel. O da bana gidiyor arkadaşlar. Yanında çok tehlikeli. Hayır, hayır, hayır. Bana gidiyor, bana gidiyor, bana gidiyor. Gördüm. Yatağımı kırma. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır, hayır. Ya ne oğlum, ne hızlı kırıyorsun? Görünmezliğim olsa bir tane ben sana sorardım yalnız. Artık etme. Bir tane görünmezlik alacağım. Ya korkak korkan çocuğu olmaz oğlum. Gel lan.
Ha? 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 Nasıl gelmeyi düşünüyor? Ne? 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 Nasıl öldüm ben? Ya böyle olmaz arkadaşlar. Nasıl öldüm ben oradan düşerek? Yarım saat bekleyemeyeceğim sonra arkadaşlar. Direkt bir iş gidiyorum. Ha? Sağ. Oo benim tonum falan kaç. Yazana kadar akşam oldu. Gel oğlum. Gel gel. Oha ne yapıyor bu? Ha? Oldu paşam. Ben de oğlum deme geçirttireceğim seni. Arkadaşlar mouse'un sesi fazla geliyor olabilir. Gel. Aha. Ya oğlum. Dolmaklarını yiyelim. Baba bak baba baba. Git bak çakala bak. Selam. Lan oğlum ne yapıyor bu? <laughs> Ne yapıyor? Düşmedi ki. Öldürdüm bu arada ben. Düşmezdi o. Ne sen ne zaman geldin abiciğim? O ama bak. Bana üstten yol yapma, sinirlerim bozuluyor bak. Hop. Güm. Ne? Allah. O mouse takıldı. Hayır gidiyordum az daha, mouse takıldı. Bas bas bas. Ya düştüm ya, ben ne yaptım? Aa o da düşmüş. Bot. <laughs> Nasıl düştün oğlum sen? Çok güzel gidiyoruz. Çok çok iyi. Hayır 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 hayır. Ya oğlum adam bana bir dokundu. Tüm eğimi kaydırdı ya. Ne? Oğlum o ok nasıl tuttu? Hile miyim ben? Aha, önce ben gittim bence. Bence önce ben giderim. Bence vallahi önce ben gittim. Ha lan! Aa, öldürseydim var ya fena ağlardım. Ya, ölseydim oyunu bırakırdım. Şöyle yavaş yavaş merdiven yapacağım. Her öldü. Aa, geliyor, geliyor. <laughs> Ne? Ne? Nasıl düşmedi bu? Nasıl düşmedi? Ama ben daha hızlı gidiyorum. Ben daha hızlı gidiyorum. Ben daha hızlı gidiyorum abi. Atladı iple aşağı.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh, oh. Ya. Adam ağladı, maçı terk etti arkadaşlar. Niye oğlum, oyun niye bozuldu? Heh. Harbi adam ağladı, maçı terk. Ya o. Aha. Lan Manisa üzümü. Gelen yok. Hemen arkadaşlar dur. Başlamadan önce evet lobiye gidelim. Heh. Ödüllerimizi alalım şimdi dededen. Dedemizden ödüllerimizi alalım. Dede ödüllerimi almaya geldim. Tamam. Şimdik şimdik şimdik. Bir tane daha gelen vardır ya belki de ya. Ya o akşam olacak gelene kadar kardeşim. Bir tane daha bir mi girsek bir dakika. Katil kim oynayalım arkadaşlar? Bayağı da oyunum bak hiç oynamadık onu. Sağ. Bunlar hızlı geliyor diye diye. Ama bunda da mı geç geliyoruz? Bu gelen kişi nerede? O kim oğlum? Aha geliyor tamam. Abi biraz daha hızlı gelemez misiniz? Atlayamadım. Hadi ama gelen yok. Oğlum kimse gelmiyor ya. Speed Builders oynayalım. Sizi de bekletmek istemiyorum çünkü arkadaşlar o yüzden. Para mı almış? Ha, giriş yaptığım için para kazandım. Ben iki tane sağ nasıl aynı? Aha. Kafamı döndürmem lazım. O ne oğlum? İyi inşallah benim arkadaşlar builder'ım çok iyi değil bu arada. Ah ben bunu yapamam. Ee, ben bunu yapamam arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, ben bunu yapamam. Vallahi yapamam. Benim builder'ım kötü arkadaşlar. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum ki. Galiba yanlış yaptım. Nerede yanlış yaptım <laughs> bilmiyorum. Oğlum koysana. Böyle mi? Bu galiba böyle. Şimdi mora geldik. Biraz kopya. Evet. Çok kötü. Ya bunu da şöyle diktim rastgele şeyler. Kaybettim ya. Benim builder'ım çok kötü. Ne? Hangisi o? Bu mu ya? Aa, ben aa bak bunu yaparım. Ben bence. Evet. üç üç. Ortada yok. üç üç iki bir üç üç. Umarım yapacağım bunu.
Galiba bunu da yapamayacağım ya. Evet, bunu da yapamadım bence. Evet arkadaşlar. Yapamadım. Süre yetmeyecek. Süreye bakıyorum da. Süre ne çabuk bitti. Oğlum ne çabuk bitti süre. Benim buldum. Aa, kaybettim. Ben bu sefer kaybettim, evet. Yo. Bence o kaybetti. Evet, o kaybetti. Yo, bu mu kaybetti? Oğlum bence onunki daha çok benziyor. Oha. Ee, arkadaşlar tamam. Ben bunu yapamam. Ah. Bunu yapamam. Bunu direkt elendik arkadaşlar. Bunu ben yapayım. Aa, bunu yanlış yaptık bir. Acaba nereye yanlış yaptık? Böyle. Arkadaşlar random sallıyorum. Şuraya eline bir tane bıçak. Heh. <laughs> Oğlum bu ne ya? Benzedi bu. Oha sen ne yaptın? Yuh. <laughs> Bu ne oğlum? Benim hiç benzemiyor. Bence ben kaybettim. <laughs> Sıfır abi, bu ne ya? Normal bir şey. Benim builder'ım çok kötü. Katil kim deneyelim bir daha. Oo, bu üç kişi ne? Hatta iki kişi. Ben dedim iki kişi kalacak çünkü. Hücum. Kimse yok. Arkadaşlar niye bugün kimse oynamıyor oyunu ya? Bir işte gireceğim tekrar, yapacak bir şey yok. Abi kimse yok. Dur bir, bir, bir dakika bekleyelim. Gelir hemen birisi. Hop. Ah, ah, kısa. Benim selam yazamıyor. Yazamıyor. Heh. Ha eski ha. Çok güzel. Şöyle. Tutturabilir miyim? Oh, gitmedi bile. Oyunu bak ben başlatmayayım. Oynamayacağım. Tam gelecek var. Saldıracağım. Oha kaç metre uçtuk ikimiz de. Yuh.
Ya kendimi tutsam. Ne ne ne? Oha. Ya bir yürü git abi, adam bana nasıl vurdu? Neyse. Bakalım, bence çeviririz ya. Botu da kaybetmeyek yani. Ay bot diyorum da. Bunu, buna da kaybetmeyelim. Bunu da kaybedersek yuh bize. Kardeşim bak. Düz, senin, sen düzgün oynamıyorsun bak böyle. Sende bir şey var bak. E düştün işte, ne oldu bak. Küfür etmek istemiyorum. Saygı çerçevesinde oynuyoruz. Oha. Harbi bak bunun bak bunun oynaması hiç normal değil ha. Bunun oynaması normal değil. Bunun bana o kadar hızlı nasıl vurabiliyor? Ya oğlum bak sen harbi normal değilsin. Sen normal bak normal değilsin. Gel gel. Kaçma işte, kaçma çocuk. He? Aa, mouse takıldı. Hayır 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 ya. Hay şansına senin ben var ya. Şansına he. Ha, beni o beş canlı öldüreceğim. He aynen. Mouse takıldı ya. Hay şansına ya. Bak. Koyamıyorum blok. Sinirlendim abi bak. Açıldı. Aha. Gel oğlum. Aa. He, ben alacağım ki seni. <laughs> Alamıyorum. Ölmüyor. Lan lan. Ya hay kıracağım diye yarım saat. <laughs> Uf, son anda. Az daha yanıyorduk. O da tutsun yani artık yuh. Oha oğlum. Bak. Sen nasıl düşüyorsun o kadar şanslı? Heh, gel gel oğlum, canın yok ki. on ikiymiş varmış. Ya bak üstten yol ya. Ya bak gördünüz mü? Bence bunun otoklicker'ı var. O kadar hızlı blok koyması hiç normal. Baksanız abi adam buraya ne yaptı? Sur çekti. Ya eşeğe oldu beş kulak. Aşağıdan gidiyor. Ya hayır gir git atla ya. Vallahi bak sinirlerim bozuldu. Adam gibi oynamıyor bot ya. Adam sen yukarıdan gel oğlum. Gel V S'ye. Bir teke tek. Gel gel. Zaten teke tekiz. Kafana düştüm var ya ne gülerim oğlum oyundan ya. Heh, heh, bu sefer öldürdüm onu. Ya yuh artık bir yürü git be. Yürü git çık şu oyundan. Kapat şu oyunu. Ya beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal. O kadar hızlı buraya koyman imkansız. Neredesin? Ha, sen öldün. Oha uçurdum. Uçurdum adam. Lan lan mas. Mas şimdi takılma.
Ya o nasıl tutmadı? Ya yürü git ya. Vallahi yürü git ya. Mouse takılma. Mouse takılma. Mouse ya mouse. Ya mouse lan ne yapıyorsun? Mouse. Bak yine takıldı. Allah'ını seviyorsan. Al bismillah oyun çöktü. Ha. Ya senin gibi mouse'un var ya. Adamın canı bir alamadım ya. Senin yüzünden mouse. Sıkmıyor sıkmıyor adamı. Ay sıkmıyor diyorum, vurmuyor. Hadi bakalım sen mi hızlısın ben mi hızlıyım? O hızlı. Ya o hızlı vallahi o hızlı. O atladı. Benim mouse salak gibi bozulduğu için. Alın işte. Ya oynamıyorum abi, çıkıyorum ya. Bu ne ya? Hücum gireceğim ya. Bu ne ya? Harbi al. Ah ne oğlum, ne yapıyorum ya? Nasıl oynuyorsun oğlum sen oyunu? Hadi. Ee, gelen yok. Ee, Sky varsa oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandırırız. Ya da belki bir şey de oynarız. Aa, Çin tapınağına benziyor oğlum. Oğlum bu nasıl Çin tapınağı lan? Çin tapınağı ne? Çin tapınağı ne ne oğlum ya? Çin tapınağı. Oğlum. O nasıl öyle duruyor onu? Oğlum çok kiraz ağacı gibi lan. Minecraft. Ateş direnci iyi, direkt patlatacağım ki. Aha, T N T'de uçabilir miyim ki? Denesem mi lan? Tehlikeli ama dur deneyeceğim ya. Sanki bence yetişemeyeceğim. <laughs> Bak olmadı ya. Bir tane daha değil, bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Ama uçmam lazım. Niye uçmadım ben? <laughs> Meyvelere bak. Meyveler. Onun ismi ne? Onun ismi ne? Ha, Taha. Taha mı? Vallahi Ender incisi. Gel oğlum. Ne? Adamda ne var? Yuh. Adamda ne var? Adamda ne var? Adamda ne var adamda? Adamda ne var? Gözünü seveyim. Oyun adama ne vermişsin? Ya adama ne vermiş? Sağ. Kim as yazarak. Ne, base'de kasılacağım, kasılacağım, gideceğim. Yavaşsa. Oo, keskinlik ne abi, sen ne diyorsun? Gel oğlum, gel. Adam ortaya lootladı, ben gitmeyeyim artık. Elmas kılıç mı? Sen ne diyorsun? Hem de büyülü.
Oğlum çok iyi, çok iyi eşyalar çıkıyor. Ölmem inşallah. Niye alamıyorum artık he? Şuradan şuraya atlasam yetişir miyim? Bana oynasam var da. <coughs> Ay hapşuruk. Ba. Gelsene. <laughs> Gel hep. O, o. Ne? Sen ne yaptın? Ha? Bak seni bırakmayacağım ki. Seni Lan at, adamda ne var? Geliyor. Heh, gel. Üstüne atlayacak. Hayır, lan koydu. Ama benim abi sıkıştırdın. Atla aşağı. At. Ah, hayır, hayır. Hayır. Tam tutunmuştum. Tam tutunmuştum. Neyse arkadaşlar. Hadi bir, bir hadi bir tane daha hücum girelim lütfen. Olsun. Olmuyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla Crafrise videosu kardeşim çekil. Daha fazla Crafrise videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.